Sanat ve yapay zeka.
Aynen.
Bunu nasıl görüyorsunuz bu konudaki?
Evet. Eee, Ben e, şimdi en başta kesin ve net kararımı söyleyeyim. Çünkü edebiyatın ve sanata kesinlikle yapay zekanın kesinlikle e, olmaması gerektiğini düşünüyorum.
Kesinlikle.
Tabii.
Çünkü edebiyat ve sanat e, tamamen e, duygusal. Yani ruhların birbirine dokunuşudur aslında.
Evet.
Ruhsal, evet ve duygusal.
Ve insanın e, benliğini her şeyiyle dışarıya vurmasıdır aslında duygularıyla.
Tabii.
Öyle değil mi? Manevi olarak yani.
Mutlaka, mutlaka.
Ben mesela e, bir panele katıldığımda bir e, işte fotoğraf, bir e, tablo, tablonun içerisinde başka resimler falan. Ee, ve bu öyle bir övgülerle anlatıldı ki yapay zekayla işte portre yapıyoruz, işte şunu yapıyoruz.
Evet. Hı hı.
<clears throat> Ben e, açıkçası karşıyım. Çünkü neden? Orada e, duygu yok. O tamamen teknolojik bir e, nasıl diyeyim? Teknolojik bir e, insanların başarısı diyebiliriz.
Eser diyemeyiz. O evet.
Kesinlikle eser diyebiliriz. Özellikle edebiyatta kesinlikle e, yani o duyguyu yok edecek bir şekilde e, yani ben açıkçası kullanmıyorum. Yani e, yapay zekayı da <clears throat> Ya <clears throat> ya farklı şeylerde
Peki pozitif tamamen reddetmiyor, reddetmiyorsunuz ama değil mi? Yani reddediyor musunuz tamamen?
Başka alanlarda olabilir.
kullanılabilir hocam. Mesela teknolojik alanda bir makine yapımında ya da şunda herhangi bir şeyde. Ha şimdi ilham almak için kullanılabilir mi diye düşündüğümde o da beni korkutuyor açıkçası.
Evet.
Çünkü e, edebiyat platformunda e, birkaç aydır ki ben yoktum mesela bir e, platformda.
Hı hı. Evet.
E, geçen girdim ve yazılan yorumlar beni çok şaşırttı. Çünkü oralarda en şey yorumları yapanlardan bir tanesi de bendim. Çok uzatmam. Zaten e, mümkün değil herkese çok uzun değil mi? Bir sayfa falan yorum yazmak.
Hı hı.
Evet.
Ama şöyle bir baktım mükemmel yorumlar. Ama öyle bir yorumlar ki yani dedim hani ne oluyor? En başta anlayamadım ve sonra onu yazan kişilerin sayfalarına falan baktım. Hani nasıl yazma sanatları falan nasıl diye.
Hı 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 hı.
E bir baktım ki hiç alakası yok.
Alakası yok. <laughs> Yok.
Hakikaten şiiri alıp yapay zekada sorup yorumları ama herkese farklı farklı. Ben bunu hoş bulmuyorum, bilmiyorum yani.
E, Ben, ben de bulmuyorum. Ben de
Elbette,
Hani her
alakalı ekserci.
elbette.
neyse şiiri nasıl hissettiysek ya da bir eksisi artısı varsa bizim kendimizin yorum yapmamız gerekiyor yani.
Tabii.
Hani bunu bile yapay zekaya evet kesinlikle yani.
İnsan ruhu kokmalı orada hissedilmeli.
Zaten yapay zekayla bu sefer insani olarak hiçbir şeyimiz kalmayacak bu sefer.
Evet.
Yani duyguyu da ona verirsek eğer yapay olarak hiçbir şey kalmayacak maalesef.
Evet.